Herkese yeniden merhaba. Sıcak gündemimiz Kafkasya, Güney Kafkasya ve özellikle Ermenistan. Çünkü e, Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya arasında Ukrayna'da başlayıp çeşitli bölgelere yayılma eğilimi gösteren eski Sovyet coğrafyası hesaplaşması e, doğrudan Ermenistan'ın başkenti Erivan'ın sokaklarına yansımış durumda. Konunun detaylarına gireceğim ama biraz e, daha öncesine de söyleyeyim. on üç Nisan iki bin yirmi iki günü bu video e, e, sitesinde izlediğiniz Aliyev Paşinyan Kafkasya'yı Putin'e kapatıyor, Kremlin barış sürecinden neden rahatsız başlıklı videoyu da buraya ekleyeceğim. Yani daha doğrusu girişini ekleyeceğim. Çünkü e, yani daha doğrusu YouTube adresini vereceğim. Çünkü on üç Nisan'da söylediğim gibi Nikol Paşinyan, İlham Aliyev ve Recep Tayyip Erdoğan üçgeninde bir barış sürecinin yaşanmasını kendi askeri varlığının Güney Kafkasya'da sonuçlan, sonlanacağını anlayan Rusya ile karşı karşıyayız. O zaman da ifade etmiştim. Rusya'nın bugün Hankenti başta olmak üzere Dağlık Karabağ'da Ermenilerin yaşamakta olduğu bölgelerde askeri varlığı ve daha da önemlisi Ermenistan toprakları üzerinde iki büyük askeri üssünün olmasının tek nedeni Ermenilerin otuz yıl önce başlattıkları saldırgan politika çerçevesinde Azerbaycan'la Türkiye arasında sandviç olmaları. Yani e, bu daha barışçı bir iklim içinde yaşansaydı bu otuz yıl, Rusya'nın zaten e, ne Ermeni topraklarında ne de e, bugünün Dağlık Karabağ'ındaki Azerbaycan meşru toprağıdır, e, askerinin olmasına gerek yoktu. Şimdi tabii e, Türkiye ile Ermenistan arasında e, görüşmelerin güzel gitmesi, İlham Aliyev ile Nikol Paşinyan'ın birbirini kollayarak nihai barış anlaşması yönünde Avrupa Birliği'nden de gelen desteklerle önemli adımlar atıyor olması ciddi bir problem Kremlin'de. Nitekim Paşinyan Brüksel'de son İlham Aliyev'le görüşmesinden sonra gelip yaptığı açıklamada ben artık Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü kabul etmek zorundayım. Bu ülkeyle yapacağımız yeni bir savaşta kimseyi arkamızda bulamayacağımız da Brüksel'de bana söylendi. O yüzden ona göre devam edeceğim der demez apar topar Moskova'ya çağrıldı Ve kim bilir orada ne tür bir müdahaleyle karşılaştıysa bu söylediklerinden biraz yan çizer gibi davrandı. Ben o zaman da söyledim. Dedim ki bunu öyle yanlış değerlendirmeyelim. Yüksek ihtimal Rusya'nın askeri baskısıyla karşılaşarak bir takım laflar ediyor Paşinyan dedim. Nitekim atak Amerika Birleşik Devletleri'nden geldi. Bakın günlerdir Kremlin kendisinin eski adamları Robert Koçaryan, Serj Sarkisyan gibi Dağlık Karabağ çetesinin liderleriyle Nikol Paşinyan ve mevcut meşru hükümetine karşı büyük sokak gösterileri gerçekleştiriyorlar. Bugün şu anda Erivan'da sokak gösterileri devam ediyor. Göstericilerin bir kanadı Dışişleri Bakanlığı'nı basmaya kalktı. Daha sonra e, Ermenistan İstihbarat Servisi Ulusal Güvenlik Ajansı'ndan, e, servisinden yapılan açıklamada şu anda Erivan sokaklarındaki on binlerce Moskova yanlısı muhalefet e, göstericisinin Nikol Paşinyan e, Ermenistan parlamentosunda konuşma yaparken parlamentoyu basmayı ve bir tür sivil, bir tür darbe yapmayı planladığının ortaya çıktığını, o nedenle bu planın uygulanmaması gerektiğini, polisin sert müdahale edeceğini duyurdu. Polis açıklama yaptı. Yani kimse yaklaşmasın parlamento binasına diye. Hatta yolları kapatıyorlardı. Eski Cumhurbaşkanlarından Robert Koçaryan'ın oğlu Levon Koçaryan'ı ta karga tulumba gözaltına aldı e, Ermenistan polisi ve göstericilere ilk defa hayli sert davrandığı yönünde de bilgiler geliyor. Yani esasında sokakları hareketlendiren Kremlin e, Ermenistan'da bir fiili darbe sürecini başlatmış durumda. Bunun bir tek nedeni var. Nikol Paşinyan zaten Batı'ya daha yakın olarak tanınan bir siyasetçiydi. Gerçeği fark etti. kırk dört günlük bir savaşın devamında Azerbaycan'la yeniden savaşmayacağını deklare ederek Azerbaycan'la kalıcı sınırların belirlendiği düzgün bir barış yapmaya çalışıyor. Dün yani üç Mayıs günü bu gösterilerle çalkalanırken şey Viyana'da önemli bir buluşma vardı. Büyükelçi Serdar Kılıç'la Ermen, Ermeni Parlamento Başkan Yardımcısı Ruben Rubinyan üçüncü kez bir araya geldiler ve Türkiye ile Ermenistan arasındaki ilişkilerin normalleşmesi ki biliyorsunuz baştan beri destekliyorum savaş sonrası. Savaştan önce tabii desteklemiyordum doğal olarak. Ama savaş sonrasında Ermenistan'ın Türkiye'ye, Ankara'ya yakın çekilmesi gerektiğini hep ısrarla vurguladım. Niye? E çünkü sonuç itibariyle biz oraları boş bırakırsak İran devreye giriyor, Rusya devreye giriyor. Yani Türkiye e, Ermenistan'ı bu haliyle İran'ın eline bırakmamalı mesela. E, çünkü öyle bir durum. Benim gördüğüm kadarıyla Bakü ile beraber güzel çalışıyoruz. Ve bu çalışmalarımızın sonucunda da e, eğer e, kalıcı bir barışa doğru rotalanırsa kademeli olarak anladığım kadarıyla e, Ermenistan-Türkiye ilişkileri karşılıklı büyükelçi atamalara kadar varacak ve sınırın açılmasına kadar varacak bir sürece girecek diye tahmin ediyorum. E tabi bundan da rahatsız Kremlin, çünkü Türkiye bir NATO üyesi sonuç itibariyle ve bir NATO üyesi olarak Türkiye'nin Ermenistan'a bir takım güvenlik vaatleri de vermesi halinde yine orada Rusya askerinin bir anlamı kalmayacak e, bu çerçevede. Bütün bu olaylarda şahmatlık hareket işte dün ve önceki gün e, e, Rusya'nın sokaklarını hareketlendirdiği bir dönemde Ermenistan Dışişleri Bakanı apar topar Washington'a çağrıldı kardeşim. Ararat Mirzoyan dün, önceki gün Antony Blinken'la görüştü, Nuland'la görüştü, Amerikalı ne kadar üst düzey yetkililerle görüştü. Bir de ortak açıklama yaptılar ve bu görüşmelerin Amerikan-Ermeni e, stratejik işbirliği sürecinin başlangıcını ilan ettiğini duyurdular. Yani esasında ki daha önce de e, yine e, e, aynı gün, yani dün e, Fransız Parlamentosu Ermeni Dostluk Grubu'nun başkanı da Erivan'daydı. Japon Dışişleri Bakanı apar topar Erivan'a geldi. Niçin? E, bütün bunlar Ermenistan'ı tedricen ve kademeli olarak Rusya e, kontrol sahasından Batı'nın kontrol sahasına çekerek Kafkasya'da kalıcı barışı sağlayacak bir süreci yakalamak. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri Beyaz Saray ve Dışişleri Bakanlığı e, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünün uluslararası hukuk çerçevesinde e, korunması gerektiğini ama Dağlık Karabağ'daki Bakiye Ermeni nüfusunda orada huzur ve güven içinde sağlanması için gerekli düzenlemelerin yapılması e, gerektiğini vurgulayan bir açıklama yaptı. Bu iyi bir şey. E, çünkü sonuç itibariyle hani orada bir başka yönetimi tanımıyor Amerikan açıklaması. Hani Artsakh diye bir tane gayrimeşru yönetim var ya hala orada Rusya'nın kontrolünde. E, fakat diyor ki biz tamam, Azerbaycan'ın toprak bütünlüğü tamamdır ama oradaki Ermenileri biz e, kendi kaderine bırakmayız Amerika olarak diyor. Bu da çok doğal çünkü güçlü bir Amerikan lobisi var. Türkiye'nin bu konularda çok seri çalışması gerekiyor NATO üyesi olarak. Yani Amerikalılara orada gayrimeşru, özerk bir yönetim sevdası içinde olmamaları gerektiğini, oranın Azerbaycan'ın yönetiminde ama o insanların da Azerbaycan e, vatandaşı olarak barış içinde yaşayabileceklerinin iyi anlatılması gerekiyor. Dünyaya, Fransa'ya, Amerika'ya vesaire. Ama burada önemli olan Rusya'nın tutumu. Rusya istemiyor barış falan filan ve kendi varlığını, askeri varlığını orada tutmakta da, e, kesin bir davranış içinde. Bu arada gelen bilgiler Nikol Paşinyan'ın ve Ermenistan yönetiminin ciddi bir sorunla karşı karşıya oldukları yönünde. Çünkü bunu en son çağırdıklarında Moskova'ya e, Rus tarafının e, Ermenistan'a bak e, sen hem e, kolektif güvenlik anlaşması e, teşkilatı hem de Avrasya Ekonomik Birliği e, üyesisin. Biz olmasak sen orada yaşayamazsın. O yüzden Ukrayna politikalarını öyle çekimser oylarla falan idare edemezsin. Çünkü Birleşmiş Milletler'de Ermenistan e, çekimser oylar kullandı Rusya'yı kınayan tasarılarda normaldir. Çünkü bütün hayatı onlarla bağlantılı. Luhansk ve Donetsk'i bağımsız devlet olarak tanıyacaksın kardeşim demişler buna. Şimdi tabii o da Amerika'da, yani daha doğrusu e, Dışişleri Bakanı Amerika'da. Yani bu e, çok ağır bir şey, e, talep. Sonuçta Kazakistan tanımıyor mesela ama Ermenistan'a ayrıca Belarus gibi olması yönünde bir e, baskı var. Bunu Amerika Birleşik Devletleri, Fransa ve Türkiye, yani Türkiye onlardan ayrı olarak, çünkü Minsk grubu eş başkanları olan Amerika ve Fransa ile e, Güney Kafkasya e, politikamız hiç öyle birbirine yakın değil ama sonuç itibariyle Türkiye esas unsur. Çünkü Türkiye yumuşadıkça Erivan'ı, Erivan'ın bu tarafa yanaşması ve İlham Aliyev'le e, ortamı güçlendirmesi e, çok önemli. Amerikan yönetiminin Ararat Mirzoyan'a e, söylediği bir öneri çok önemli. O da ikili görüşmelere artık ağırlık verin demiş Amerika. Yani e, Ceyhun Bayramov'la e, Ararat Mirzoyan, İlham Aliyev'le Nikol Paşinyan, araya kimseyi sokmayın kardeşim. Yani e, eğer Ermeni ve Azerbaycan liderleri bir barış için görüşecekse arada Putin'in olmasına ne gerek var esasında, doğru. Yani şimdi Avrupa Birliği'nin de olmasına gerek yok. Oturursun. Bir gün bir, bir taraf bir tarafa gider, bir gün öbür taraf öbür tarafa. Veya hadi yolu uzattın diyelim. Gider Cenevre'de buluşursun ama ikili görüşürsün. Yani sonuç itibariyle araya Rusya'nın falan girmesine gerek yok deniliyor. Ee, ve e, gerçek anlamıyla Amerika Birleşik Devletleri ile Avrupa Birliği'nin e, Charles e, Michel bu konuda Avrupa Birliği Konsey Başkanı çok önemli çalışmalar yapıyor son dönemde. Ee, Ermenistan'ı gördüğüm kadarıyla bütün yorumlarda da o söyleniyor. Ermenistan aslında Rusya'nın jeopolitik rehinesi deniliyor. Ee, bu da doğru bir tarif ama bunun kabahatlisi Ermeniler. Yani e, Azerbaycan'ın toprağını işgal etmeselerdi, Türkiye ile ikide bir maraza çıkarmasalardı bu kadar Rus askerinin himayesine ihtiyaçları olmayacaktı. Hadi o oldu. Şimdi artık anladığım kadarıyla Batı e, bütün kurumlarıyla Ermenistan'ın o rehinelikten kurtarmayı ve Azerbaycan'la kelimenin tam anlamıyla yerli yerine oturtmayı düşünüyor. Bu arada dikkatimi çeken bir şey var. Bu istihbarat değil yalnız. Bu istihbarat değil. Son. Ee, Ermenistan Dışişleri Bakanı Mirzoyan Amerika'dan önce Gürcistan'daydı. Bugün baktım e, Ermenistan Ulusal Güvenlik Konseyi Genel Sekreteri ve Savunma Bakanı Gürcistan'da. Gürcistan'dan bir heyet bu tarafta. Gürcistan biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin Kafkasya'daki en güçlü müttefiki. Yani e, gerçekten iki bin sekizden bu yana bütün Gürcistan'ı koruyup kollayan unsur Amerika Birleşik Devletleri. Biz de ordusuna çok büyük katkılarda bulunuyoruz Türk Silahlı Kuvvetleri olarak. Benim gördüğüm kadarıyla Gürcistan Çünkü Azerbaycan'la da ilişkileri mükemmel bir devlet. Türkiye ile de benim gördüğüm kadarıyla Gürcistan Batı tarafından anladığım kadarıyla Ermenistan'la işte bu ilişkileri e, güçlendirme yönünde görevlendirilmiş gibi bir görüntü veriyor. Yani Bakü'ye mesajları artık e, Sergey Lavrov değil de e, Gürcü Dışişleri Bakanı taşıyabilir. Tiflis'te buluşabilirler. Yani Nikol Paşinyan'la İlham Aliyev'in Brüksel'e, Moskova'ya gitmesine gerek yok. İkili görüşme Tiflis'te aslanlar gibi. E, Gürcüler iyi, iyi bir millet. Yani e, kimseyle bir meselesi olmamasına çalışan bir millet. Böyle bir e, durum var. Yani şunu söylüyorum kısaca. Güney Kafkasya'da bir jeopolitik kırılma geliyor. Jeopolitik kırılma geliyor. Buna Rusya'nın ne tür bir cevap vereceği de üç aşağı beş yukarı şu ana kadar yaşanılanlardan, yani Ukrayna ve Gürcistan olayından belli. Ama tabii askeri müdahalede bulunabilir mi Ermenistan'a bilmiyorum. Ama içeriği çok kötü karıştırıyor. Belki de hala kendisine bağlı generaller üzerinden bir e, darbe ve bu darbenin sonucunda Nikol Paşinyan'ın öldürülmesi veya ort- yani ortadan kaldırılması gibi bir politikaya yönelebilir mi? E, bu kadar savaşçı bir Rusya'dan ben her şeyi beklerim. Yani onu da söyleyeyim. Tabii istemem böyle bir şey olmasını. Çünkü e, ilk defa Ermenilerle Türkler, Azerbaycan ve Türkiye Türkleri ilk defa e, bir bir ivme yakalamak üzereyiz. Yani bütün o karışıklığa rağmen bir şey yakalamak üzereyiz. Onun da heba olmasını istemem açıkçası. Bakacağız, takip ediyoruz. Sıcak gündem bu. Şimdilik hoşça kalın.